Bakalım. Kolayda deflasyonu yapacağız. Sonra ortaya geçeceğiz. 31. turdan 20.000 nakitiyle başlarsın ancak daha fazla gelir elde edemezsin. Yani 20.000'e harcayacağız burada şimdi.
This is me, Pop Star.
Şöyle bir açılış yapalım. 60. tura kadar gelecekmiş ki zaten. Bunlar yeter fazlasıyla.
What's next?
5000 kaldı. 1400 kaldı. Nereye versek? 1400'ü de. 185 kaldı. Çalıştır. <clears throat> Kısa bir video olacak bu.
Extra sharp.
Otomatik başlangıç varmış zaten. Daha hızlı. Bu maymunlar yeterli bence şey için. 60. turu geçebilmek için. 35 oldu zaten.
Looking sharp.
이거나 먹어라.
Bu deflasyon pek hoşuma giden bir şey değil benim. Yani bu oyunun amacı zaten para kazandıkça yeni özellikler ekleyip ilerlemek. Ama deflasyonda belli bir noktadan sonra tıkanıyorsunuz. Yani para gelmediği için.
Now we're talking. Get ready. 아싸, 지렸다리.
41 oldu zaten. Yani balonlar çıkamıyor bile daha, 41'deyiz bakın. 44 olduk.
Good choice.
45. Her şey çok iyi gidiyor. Yani geçebilmeleri imkansız bence. <coughs> Güzel bir kurulum yaptık. 48'deyiz. 49'dayız. Hala bir kıpırdanma yok.
Get ready. Moab.
Moab biraz ilerletebildi ama gene de geçemedi. 50'deyiz.
I'm as sharp as it gets.
52.
Get ready. Moab. Clean cuts and still cuts a tomato.
Hiç şansları yok.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Moab geçti. Bakalım döndürebilecek mi? Yok. Buradan dönemedi.
아싸, 지렸다리.
55'teyiz arkadaşlar. Bu sefer bayağı bir geçen oldu. Şöyle bir skill kullanalım.
이거나 먹어라.
57. Zorlaşmaya başladı.
Good. Get ready. Moab. 아싸, 지렸다리. Leaping sword.
58'de güzel gidiyoruz. 59. Aa, bunları vuramıyoruz. Şöyle bir şey yapsak.
이거나 먹어라.
<coughs> 59'da geçtik.
Big, red, and spicy. 아싸, 지렸다리.
Bitti. Serbest oyuna devam etmeyeceğim. Bu kadar yeterli bence. Şimdi burada şeylere bilgi puanlarımızda 3 tane birikmiş. Bunu kahramanlara vereyim istiyorum. Bu neymiş mesela? Kahramanlar temel saldırılarıyla Moab sınıfı balonlara ekstra bir hasar verir. Bunu alalım. Bunu alabilmek için diğerini vermek gerekiyor. Bütün bilgi puanlarında kahramanları fullledik. Birincilerden de gidiyorum zaten. Güzel bir maymun bilgisi dizilimi oldu şu ana kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.